Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Franco oynayacağım. İyi, buradalar. Şöyle. Oğlum sen niye geliyorsun ki? Rakip moru alıyor. Şunu al, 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 al. Al. Vur. Aa. Lan lan gel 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 canına susadı bu. Ah ulan, ah ulan. Saldır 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 lan oğlum. Yanlış yer lan saldırdın. Bunu öldürün o zaman, bunu öldürün. Ha. Bunu öldür. Abi bu ne ya? Gel buraya, yat aşağıya. Git. Hadi lan. Şöyle. Aa. Oğlum. Lord var ya. Ah ulan. Kaplumbağa var. Reis hayır. Hayır hayır hayır. İki kişiler. Tek kişi olsa. Tamam. Tamam. Şunu da tut. Tut, tut. Tamam. Vurdum bir tane. Çok iyi. Gel lan, gel lan, gel, gel. O helal olsun lan. Helal olsun, gel. Şuraya gel be. Adamsın lan Martis. Gir gir gir. Gir. Geliyorum. Ulti aç, açılmadı. Şu. Gel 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 gel. Ha oğlum nasıl ya? Nasıl ya? Tut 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 gel tut. Gel şu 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 şu. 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 Oh. Ah ulan. Bekle, geliyorum. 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 Tamam. Çok iyi. Gel. Gel, rahat ol, rahat ol. Adamsın lan. Vallahi adamsın lan.
Şöyle. Bak bak gördüm, bak gördüm. Gördüm. Hadi tuttuk lan. İşte bu. Ha. Tamam tamam tuttum. Ulti attım buna ki şey yapmasın. Gel buraya babuş. Adamsın. Yani bir tane kill biz alalım. Şöyle. beş. Hayır be oğlum. Gerek yok. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne oldu? Ne oldu? Vuruyoruz işte anasını, adam kaçmasın. İyisin derken. Ne yaptık ki, bir şey yapmadık. Ah işte o. Ulti atıyor. Sıkıntı. Ulti atması sıkıntı bir tık. Güzel. Al bunu. Gel. Ah ulan, ah ulan. Ah ulan. Şu ulti atmasın. Ulti atmasın. Tamam. Çok iyi. Ya Alice'e ulti at şeye e, neydi onun ismi? Carmilla'ya ulti atıyorum. Niye atıyorum? Çünkü ulti atmasın. Ulti atarsa yani Martis yakın fight oyuncusu. Yani bir savaşçı. İkimizi falan en az üç ikimizi kitler. Kitlemesin diye şu yukarıda. Ne oldu? Burada yukarıda. Bekle. Bekle. Az şey yaptık. Güzel. Hadi. Gel buraya. Şuraya. Nereden bu? Reis niye kasıyorsun şimdi? Hı? Pardon. Kusura bakmayın. Gel gel gel. Gelin. Gelin. Buraya gelecekler. Bekle. Toplan buraya. Toplan buraya. Top Oo. Reis çok büyük acemilik. Çok büyük acemilik.
Adamsın. Vallahi adamsın. Billahi adamsın. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle. Oy, ah. Ah. Çoğu iyi bozar. O yüzden bir tık geride duracağım. Şöyle al al al. Al. Lan ne oldu lan? Kasıyor ya. Aa geliyor. Manyak herif. Bak işte. Şimdi size bahsettiğim konu bu işte. Ulti atmayacak abi. Ulti atınca aa bak gitti. Geçmiş olsun. Geri çekil geri. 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 Ah ulan ah ulan. Şu yukarıda mısın? Tamam. Lan. Ulan. Ne oldu? Oğlum. Thank you kardeş. Bu bana hiç bakmıyor. Hiç bakmıyor. Hiç ilgilenmiyor benden. Hayır hayır vurma vurma. Bırak bırak. Bana bir şey yapamazlar. Bir şey yapamazlar ikisi. Boşuna mı Athena'ya çıktık? Niye böyle bir şey dedik şimdi? Evet. Bu gelin artık ama. Gelin artık. Vur, vur, vur. Adamsın. Tamam. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yukarıda. Burada. Ulan nerede demiş? Aa, aa, aa. Gel. Gel, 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 gel. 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 Kelebek. Dikkat et kendine. Karışma. Karışma. Geri çekil. Minyon çıksın. Şunu alayım. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi oyundu. Bırak kalsın kalabildiği kadar ayakta. Aa. Aa. Gel. Lan oğlum. Tırrek seni. Tırrek seni. Ana hayır lan. Al şunu ya. Al şunu ya. Ha? Çok iyi. Reis.
Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Gel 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 gel. Gel gel gel. Vuruyorum. Vuruyorum. Tamam. Ah ulan. Gelmek ister misin? Ne güzel de gülüyorsunuz. Bekle be. Hadi. Beni bekleyin. Antik zırh ver. Beni bekle. Beni bekle. Hayır. Ulti atmasın. O Carmilla'yı öldürdüler. Yattı aşağıya kardeşim. Çuh. <laughs> Bekle. Vur vur vur. <laughs> Ya veriyorlar oğlum. Gel lan buraya. Ha? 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 Gel. Oğlum bırakın şunu da kestirin ya. Kesin işte. Çok iyi maçtı. Victory. Oğlum eğer ben var ya M V P değilsem ayıp size lan. Gerçekten de ayıp. Ne oldu? İşte M V P on üç. Adamım ben. <laughs> Ee, skor bu şekildeydi.